Ha?
Tamam mı?
Ne yapayım?
Kimseyi söyleme, tamam mı?
Tamam yavrum.
Bak sıra. Bak sığmıyor. Sığmıyor mu? Babam baksana. Bu da diyor, bu bakalım. O da dönmüyor değil mi? Ya bu da su duyuyor mu? Sığdı. Onu da bak. Ay, onu araba diyorum bak bunu araba. Anladım. Ne? Ne? Buradan dönülmüyor. Babam dönüyor. <laughs> Hadi. Ben de.
Çantada. Yok ki.
Bir bakalım yok mu var mı?
Getir çantanı bakalım.
Ne ben de bakayım mı? Devi devi. Benim bakalım.
Ha, benim çantamı.
Evet. Şimdi baba bakalım. Bu ne? Bu ne ya anne ya?
Nedir o?
Baba ya.
<laughs> Para.
Bu da. Daha yapıyorum burada ben. Orada da yok.
Evet.
Orada da var da.
Hadi kapatalım çantayı.
Daha da benim bardağımda mı? Bir bakalım. Uyan, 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 hadi anne, bu tane uyundu diyorlar. Hadi yemek zamanı. Bye baby. Ebediğini tamam istemiyor anne. Uyumadı. Listede attı sen de ya.
Evet.
Dry baby o da ben de yapıyor olmadı.
Şaka yapıyor olabilir.
Hı?
Uyanmış mı?
Ya mama ya.
<laughs>
Bu Dry baby'nin yemeği. Ben yedim mi? Atalım, atalım, attım, attım, attım. Ben de açayım. Bu da atıyor. Hı, hı. Yam, yam. Öyle yapalım. Hı, hı, hı. Bak, bak. Ah. Bak, böyle bu babası böyle. Gidiyor böyle de. Anladım. Gibi de bebekler yiyor. Ben demiri dönüyorum. Demir. Bana bak, bana bak. Bana bak. Demir. Bana bak. Yapmak istiyor. Ama bu şimdi bardak okula düşmek istiyor. Anne, Ben baby okula gitmek istiyorum. Bu da babada, o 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 da babada. Markete geldim, markete. Bak yemek zamanı var. Götürdüm burada. Oraya doyalım. Arasında bakma. Memesini alıyor, alıyor. Bak buraya, bu tarafa değil. Tamam mı? Tamam. Bak, bir dakika. Atıyor, atıyor, atı. Anne, ağda diyor. Ama onu hastaneye götürdün mü? Bak. Bak burada doktor yatıyor. Gördün mü işte? Bakın, bak doktor yatıyor. Doktor mu anladın? Tamam. Burada doktor yatıyor. Ben de geliyorum. Bak, anne bak. Elma dediydim anne. Anne bu dudağı dudu dudağı. Olmuyor, yemiyor. Olmuyor. Bir tek istiyorum. Bir dakika. Evet. Ah. Puzitaki. Bak bu elma. Ben memeyi desem. Bir istiyorum. Ya. İşte. İşte. Baksana. Duyamam. Anne, anne, bundan demire dağıttı bundan. Ben sana küstüm.
Bana küstün. Niye küstün?
Ben Demir bana düşmedi.
Kime küstün?
Antana düştü. Demir, Demir bana düşmedi mi?
Demir! Demir! Bana düşmedin mi? Ben düştüm.
Kime küstün?
Tamam.
Bana. Niye küstün bana?
Demir bana ne? Bana düşmedin be? Bana düşmemiş.
Bana mı küsmüş?
Evet.
Niye küsmüş?
Ama bu Demir daha uğursuzdur.
Niye bana küsmüş ki?
Bilmiyorum. Bundan ben onu istemiyorum, onu istiyorum.
Tamam yavrum.
Bundan istemiyorum. Bundan. Onu al.
Tamam.
Anne ben adıma basalım.
Tadına bakar mısın?
Hı hı.
Tamam ya.
Dudak ama. Anne bana bambe adana bambe.
Tamam yavrum. Sen pembe rengini mi seviyorsun?
Ha. Evet. Mavi anne bana mavi. Benim üstüm pembe pembe istiyorum, pembe istiyorum.
Tamam.
Anne bana da mavi.
Tamam kuzum.
Anne. Anne. Dudağına bir şey söyle daha değil mi? Bir şey söyleme tamam mı?
Tamam, kimseye söylemem.
Kimseye söyleme tamam mı?
Ha?
Tamam mı?
Ne yapayım?
Kimseye söyleme tamam mı?
Tamam yavrum.
Babayı da öyle hadi.
Tamam, babaya söyleyeceğim sadece.
Hadi. Bebek orada dedim. Anne de tamam. Dedi. Tamam hadi.
<laughs>
Dorada, dorada, dorada.
Tamam. <laughs>
Hadi. Pepe de orada tutulmuş.
Sıkışmış.
Anne, anne. Anneciğim, bana bak. Dorada, dorada, dorada alalım. Hadi, tittim hadi gidelim. Hadi. Yapıyor. Ben de yapayım mı? Bana bebeğiydi. Bundan sana bebeğin dinlenmiş. Bak ne, bak ne. Dede. Dedeciğim. Aa, hamurun.
Bak Derin ellerini yıkıyor.
Nerede bitmiş?
Hala mı pislenmiş?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ta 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 ta.
Nerede acaba Derin? Nereye saklanmış? Aha, saklanmamış.
Anne bir de öğreteceğim beni.
Sen.
Evet. Tamam, tanında bizim evimize tamir et, tamam mı?
Anne ben anahtar bendeyim.
Tamam, say bakalım.
Ben anahtardan anne.
Saklanıyorum. Hadi Demir saklan.
1, 2, 3, 4, 5, bir anne de anahtardan mı?
Sen say, Demir de saklansın hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 9, 10.
Sobe sobe sobe.
Demir'i bulamadım.
Demir'i mi? Hadi Demir'i ara.